İşte.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Toilet Tower Defense oynuyoruz. Yanımda kuzenim var.
Tamam arkadaşlar.
Aslında oynamayacağız.
Şimdi
Minik bir sürprizi olduğunu söyledi. Göstersin bakalım. Ha, şeyi, hayranı. Fanı var. <laughs> Ne yapacaksın?
geliyor.
Ne oluyor? Neyse.
Geliyor.
Oha! Bu ne oğlum? 34.000 DPS'i var.
Al
Oha!
88 gem hiçbir şey. 10 kalpli alacağım lan.
Çok sağ ol lan eşek.
Tamam hadi bay. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Bay bay.